Merhaba arkadaşlar. Bugün annem ve babam hasta olduğu için yemek yapamadıklarını düşündüm. Ve ben de onların yerine bir yemek yaptım. Ve işte yemeğimi de size göstereyim. Karşınızda makarna soslu, kaşarlı makarna. Evet, gerçekten de çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Bu arada bu makarnayı yaparken annem ve babama da yemelerini söyledim ve tepkileri de gerçekten de çok iyi oldu ve mükemmel yapmıştım. Aferin bana. Ve siz de eğer aileniz hasta olduğu zaman onlara ne yaparsınız, yorumlara yazın. Ve bu videoya da abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.